Bu güzel masa ve bu güzel iki insan bu akşam konuğumuz. Şu anda Ertem Göreç, sinemamızın en değerli yönetmenlerinden ve benim de ustam. Ve Karaoğlan yapımcısı, çizeri, yönetmeni Suat Yalaz'la birlikteyiz. Efendim afiyet olsun.
Aa, süper.
Kaç yaşında ve hangi içgüdülerle onu kim itti bu güzel, inanılmaz fantastik çizgilerin yaratılması için kim itti?
Buyurun efendim. Efendim, nasıl başladığımı anlatayım. Çok basit. Herhalde 2-3 yaşındaydım. Beyaz bir yastığın üzerine bir kare çizdim. Üstüne üçgen koydum. Bir de o karenin ortasına artı çektim. Bir şey daha koydum, kutu yaptım. Artı çektim. Bir ev oldu, damı, penceresi falan. Ama çok güzel, çok kıymetli bir yastığın üzerine o resmi yaptığım için ilk tebriki güzel bir tokatla aldım. Bu çocuk büyük ressam olacak dediler. <laughs> Ama dediler yastığın üzerinde değil, kağıdın üzerine yapmasını da öğrenmesi lazım. İlk hatırladığım hakikaten o evdir.
Suat Bey'e sorduğumuz soruyu size de yönelteyim Ertem abi izninizle. Siz hangi yılda, hangi içgüdülerle ve nasıl sinemaya başladınız?
Benim öyle sinemaya başlamam falan böyle bir şey yok. Yani aklımın ucundan geçmiyordu sinemacı olmak. Ben hem basketbol oynuyordum, hem işte biraz playboy gibi falan Arnavutköy Bebek çevresinde. Hem yüzüyorduk hem basketbol işte erik çalıyorduk. Kız kolejinde kızları tavlıyorduk falan. Yani öyle bir çocukluktan sonra bir gün Orhan Atadeniz var bizim ustamız, montajcı. Arnavutköy'lü. Yılmaz Atadeniz'in abisi. Yılmaz da benim işte 60 senelik arkadaşım. O da hiç o alakası yoktu ama abisinden dolayı daha sonra o da girdi montaja. Montajdan başlayarak rejisör oldu. Çok meraklı Orhan. Trikotaja çok meraklı. Trikoj kitapları buluyor İngilizce. Abim de kolej mezunu ve askerliğini tercüman olarak yaptı. Kitapları falan gayet iyi çeviriyor. Dedi ki ya Orhan, Sami abi anladı, şunları bana biraz çevir dedi. Ben de anlayayım dedi. Nasıl yapılıyor? Bu çok basit şeyler var yani. Görünmez adam oluyor. Ya hatta işte birisi kayboluyor, öteki geliyor. Çok basit şeyler. Benim anlattığım 1940 45, 46, en geç 47 yani 1947. Samim bana veriyor Orhan. Ben akşam veriyorum Samim'e. Tercüme ediyor. Ertesi günü alıyorum. Nişantaşı'nda Turgut Demirağ'ın şey var. Stüdyosu var. Hem plato hem montaj masası var. Orada çalışıyor Orhan arkadaşımız.
Sene aşağı yukarı 47.
47 falan. 47-48. Ondan sonra tercüme ediyor. Ben de Nişantaşı'na gidiyorum. Orhan abinin o stüdyosuna, Turgut Demirağ stüdyosuna veriyorum şeyleri. Bakıyor. Ben de bakıyorum ne yapıyor diyor. Böyle bir şeyler yapıyor masada. Filmleri kesiyor bir şey falan. Hadi eyvallah diyorum, gidiyorum. Bir gün öyle geldi. Aldım getirdim baktım. Omuzunda, kulağında, ensesinde, cebinde falan böyle filmler bir şeyler yapıyor. Dedim ya Orhan abi ne yapıyorsun dedim. Ben montaj yapıyorum. Nedir bu dedim. Bak dedim. Bu planla bu plan dedi görüyorsun. Bunları bağlayınca böyle oluyor. Bunu böyle çevirince de böyle oluyordu. Allah Allah. Yap bakayım dedim. Böyle yaptı. Başka bir şey. Onu öne aldı. Arkasına onu koydu. Arkasına onu çekti. Dedim ya enteresan. İyi bakalım dedim ne oluyor. Ben o gece <laughs> sabahladım. Sabah kadar montaj yaptı, izledim. Ve ben öyle zannediyorum ki o akşam montaja aşık oldum. Yani sinemadan montajına. Gene ne yönetmenlik, ne oyunculuk, ne bilmem ne, ne senarist <laughs> aklım ucundan geçmiyor ama o şey büyüledi. Yani aynı çekilmiş bitmiş işlerin yerlerini de değiştiriyorsun. Şey bu hokus pokus gibi böyle pat diye bambaşka bir şey çıkıyor. Böyle hiç tasarruf.
Peki sen basket gibi o kadar hareketli bir spor yapan insan, voleybol, basket, yerinde duramayan adam, bir de yüzücülüğün var senin, tramplenciliğin falan var.
Tabii atlıyoruz atlıyoruz.
O kadar hareketli bir insan montaj masasına nasıl kilitlenip oturuyor ya?
Yani bir oturuyoruz 24 saat kafamızı kaldırmıyoruz ya.
Saatlerce falan.
Bir giriyor gece sabahlara kadar. O ayrı bir şey yani aşk yani.
Ha. Sonra o devamlı masada oturmayı sporla telafi mi ediyorsun yani? <laughs> Koşarak, atlayarak, zıplayarak.
<laughs> Herhalde bir şey. Ama o beyindeki hareketle vücuttaki hareket zaten evet böyle o bütünleşiyor.
Onun yeri başka, onun yeri başka değil mi? Evet.
Şimdi bu belgesel meselesi çok enteresan Suat. Sen pek içinde değilsin ama ben çok kenarında kıyısındayım. Şahıs belgeselleri yapıyorlar. Belgesel değil. Röportaj. Yahut da belge alıyorlar, belge olarak koyacaksın. Belgesel olması için sinematografik bir anlatım olması lazım.
Evet.
Yani röportaj, o konuştu, bu bilmem ne yaptı, filmlerinden parçalar falan böyle şey olmaz. Çok kısa bir tane bana Duygu Sağaroğlu'nun anlattığı bir belgesel var. Çok kısa onu anlatayım. Ondan sonra sen devam et. Mississippi Nehri'nin hikaye şeyini, belgeselini çekecek bir Amerikalı.
Teknoloji falan her şey harika. Helikopterler bilmem neler her şey. Denizde giden hani böyle vıjj diye gidiyorlar. Nehirde hani her şey var. Mississippi'nin nehrin çıktığı yere gidiyorlar. O bir kaynak oradan geliyor şey. Nehir, su. Kenarda zenciler var. Lu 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 ba lum bam, lu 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 ba bam bam. Oynuyorlar. Çocuk geliyor, zenci çocuğu. Bu da geliyor şık şık şıkla oynuyor. Abi bakıyor o sırada bir kütük, ufak kütük böyle yuvarlanarak geliyor nehirde. Koşuyor gidiyor, çat üstüne atlıyor. Onun üzerinde hem oynuyor hem de akıyor gidiyor. Ve bunu kamera takip ediyor. Çıktığı yerden o çocukla beraber takip ediyor. Abi falan bir virajı dönüyor, geliyor. Bir bakıyorsun bir timsah. Çocuk farkında değil. Hala ses uzaklaşıyor, hala oynuyor. Timsah <laughs> ağzını açıyor. Vıjj başlıyor gelmeye. Dan bir görüyor çocuk. Hey! Ne yapacak? Zıplıyor, atlıyor, bilmem ne yapıyor. Aa, geliyor. Bir o, bir o filan müthiş şey. Gerginlik yani tam sinema. Ondan sonra bunu genelden görüyor, şey dönüyor, bu üzerinde çıktığı kalas. Adamla beraber suya düşüyor, o aşağı görüyor, hop bu üstüne çıkıyor. Timsah orada kalıyor falan. Böyle bir mücadele ve bir taraftan da şeyi seyrediyorsun. O nehri seyrediyorsun. Ama nehrin tadını ne kadar alıyorsun ben onu anlayamadım. Yani çok güzel bir şey ama bütün dikkat eğer oraya gittiyse fena. Ama hem bu hem onu iyi dengelediyse müthiş bir şey. Geliyor, geliyor, geliyor. En son artık şeyin sonu şelale ile deltaya inecek nehir. Yani Mississippi Nehri'nin en sonu şelale ile iniyor. Sular aşağı iniyor ve denize birleşirken deltaya geliyor. Bu şeyin üzerinde çocuk artık sarılıyor, marılıyor falan. Timsah geliyor tam bunu artık tam açacak jık diye kalas şey kütük şelaleden aşağı çocukla beraber diye iniyor. Timsah zor kurtarıyor kendini, hemen dönüyor çıkıyor. Bakıyor orada. <laughs> Yemi gitti. Çocuğu görüyor, çocuk suyun içine bakıyor ona. Bir espri yapıyor. Kütük denize doğru uzaklaşıyor. Son yazısı çıkıyor. Şimdi belgesel bu. Yani bir tane de bizim biliyorum dramatik bir yapı var.
Evet. Bir artistik kuruluş var değil mi yani?
Bir anlatım var. Sinematografik bir anlatım var. Planlama var. <laughs> Onu bunu çekeyim. Bizde çok güzel belgeseller var. Bir tanesini söyleyeyim. Keçenin Teri. Bu keçe var ya hani, bunu adamlar hayatlarını vererek yapıyorlar.
Hı.
Çok güzel bir, yani 20-30 senelik falan bir film. TRT'nin o zaman çok büyük bir fonksiyonu vardı.
Türk sinemasının belgesel kaynağıydı. Şimdi bir arkadaşla konuşuyoruz, diyor ki bizim diyor belgesel şeyimiz var. Mücevherat ne? Yani değil.
Arşiv.
Yani korkunç bir şey var diyor. Belgesel konumuz var bizde. Tarihi, coğrafyası, bilmem nesi, turisti, her konu. İsviçre'ye bak diyor. Bir saati var, bir de çikolatası var diyor. Ulan bundan ne belgesel yapacaksın diyor. Ama Türkiye'de her şeyin lebalep imkanı var. Şimdi bu çocuklar o zaman TRT o kadar güzel imkanlar veriyor ki 2 senede çektiler o şeyi. Keçinin terini. Ama ben festivallere, ödülleri falan pek itibar etmem yani. Biliyorum hep apar çok şey. Ama bunu dışarıda gittiği dışarıdaki festivallerde ödül almadığı yok. Ben herhalde 6-7 kere seyrettim. Bir daha görsem bir daha, bir daha seyrederim. Bu kadar güzel bir şey olamaz. Onun için eğer böyle bir imkan varsa TRT bunu memurdu bu çocuklar TRT'de. Ama çok yetenekli. Kameramanı öyle, yönetmeni öyle, ışıkçısı öyle ve ekip. Memur oldukları için 5 saat, 8 saat çalışıyor, bitiyor. Bizim gibi gece gündüz ben falan yok. Öyle mecburiyetleri de yok. Çekiyor, bakıyor, seyrediyor, bakıyor. Bir daha bu da eksik olmuştu, bunu yapalım diyor. 2 senede çekmişler. İşte o, belgesel o.
Mesleğe ilk başlamanız, çizerliğe ilk başlamanız hangi yıl oldu ve bu Karaoğlan'a kadar olan bölümü anlatabilir misiniz?
Ya boş ver. Anlatırım ama ben resimli romancılığı sinemaya olan aşkımdan dolayı resimli roman yaptım. Çünkü kağıt üstünde sinema. Konuşturuyorsun. Yakın plan, uzak plan, arka plan, bilmem yukarıdan tepeden bakış, Amerikan, göğüs plan, baş plan. Sinema. Film yapamayacağımıza göre o gençlikte falan 15-16 yaşında önce hikayeyi tasarlıyorum. Tabii Anadolu çocuğu olduğumuz için orada ne sinema kursları var, ne var. Yani meraklı birkaç genç talebe hocalardan daha bilgili. Kendi kendimize resimli roman yapıyorum. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Hocam yok. Resim öğretmenim o çizgi roman denen şeyden adamın haberi bile yok. Onlar öğrenmişler. Ingres, Picasso, Matisse falan diye akademik şeyler, ressamlar onları biliyorlar.
Alıyorum şeyi, Amerikan resim romanlarına bakıyorum. Baytekinler, şunlar, Mandrakeler, Tarzanlar falan. Hevesleniyorum. Nasıl çizileceğini bilmiyorum. Alıyorum beyaz kağıdı. Önce bir kere çerçeveyi çekiyorum. Çerçeveyi 4'e, 5'e, 6'ya bölüyorum. O karelerin içerisini başlıyorum doldurmaya. Önce bir işte sinemacılık farkında olmadan orada başlıyor. Önce bir geniş plan, arazi, ileride bir köy, kavaklar, mavaklar, kuşlar uçuyor falan filan. Mekanı veriyoruz. Ondan sonra bir köylü böyle bakıyor, aa bizim oğlan nerede kaldı falan diye. Bunları yapıyorum ama kurşun kalemle eskiz yapmadan yapıyorum. Çini mürekkebe batırıyorum tarama ucunu. Ağaçlar çiziyorum, evler yapıyorum falan. Onlar kolay. Ha bir de adam yapıyorum. Köylü böyle uzağa bakıyor falan. Bir de balona yer ayırıyorum. Balonun da içini dolduruyorum. Hepsi kurşun kalemle bir ön çalışma yapmadan.